Hepinize haber veriyorum. Efendim biz size iktidar verdik. Siz iktidarı bıraktınız diyenlere cevap veriyorum. Hayır. Önce siz bize iktidar vermediniz. %22 oy verdiniz. %22 ile iktidar olunmaz. İktidarı biz size hizmet için tırnağımızla koparttık aldık. Siz vermediniz. Bir. İkincisi yanımıza böyle çürük ortakları koyan sizsiniz. Siz gittiniz, aldandınız. Geçen seçimde AKP 360 milletvekili verdiniz. Niye Refah Partisi'ne 360 milletvekili vermediniz? Şimdi 22 Temmuz'da Refah Partisi'ne 360 milletvekili verirseniz ne olur? Dünya ayağa kalkar. Dünya, dünya, dünya. Dedim ki bu seçimde mutlaka milli görüşü yeniden iş başına getireceğiz. Artık bir daha aldanmaya hakkımız yok. Geçen sefer aldandık, şimdi dizimizi dövüyoruz. Bu sefer Allah vermesin aldanırsak, gelecek sefer dövecek diz de kalmayacak, haberiniz olsun. Artık aldanma yok, haktan sapma yok, hakkı tutacağız, Türkiye'mize bütün insanlığı kurtaracağız. Bunun için 22 Temmuz seçimleri Çanakkale Savaşı'ndan daha mühim. Çünkü Çanakkale'yi geçseydi düşmanlar İstanbul'u alıp Büyük İsrail'i kuracaklar, bütün yeryüzünü kan gölüne çevireceklerdi. Biz onları kapıdan kovduk, şimdi AKP vasıtasıyla bacadan geldiler. Biz 50 milyar dolarlık yıllık bütçeye 35 milyar dolar ilave ettik 6 ayda. Bir kuruş zam yapmadık, bir kuruş yeni vergi koymadık, bir kuruş borç almadık. Neyle bu 35 milyar doları bulduk? Bak hesabını veriyorum. Devleti havuz sistemini korup borçlandırmadığımız için faizden 10 milyar dolar kurtardık. Faizden, bütün paramız faize gidiyor. Faizden 10 milyar dolar kurtardık. Kaynak paketleriyle 14 milyar devlete gelir temin ettik. Kitler her zaman zarar ediyordu. 5 milyar dolar. Onlar 2 milyar dolar kâra geçirdik. Onlar gelince kitler zarar ediyor, biz gelince kâr ediyor. Neden? At sahibine göre kişner. Bundan dolayı kitler vasıtasıyla bütçeye 7 milyar dolarlık ilave yaptık. Biz böyle yapınca 10 milyar dolar faizden, 14 milyar kaynak paketlerinden, 7 milyar kitlerden 30 milyar parayı alınca 6 ayda bu paraları götürdük. İşçiye, köylüye, memura verdik.
100 alan memur 6 ayda 256 aldı. Bu ne demek biliyor musun? Şimdi şurada 500 lira alıyor, 400 lira ev kirası ödüyor memurlarımız. O memurlarımızı kahvede bulun, sokakta bulun, evinde ziyaret edin. Gidin deyin ki bak şimdi milli görüş yeniden geliyor, ne olacak biliyor musun? 23 Temmuz'dan itibaren 500 lira yerine 1500 lira almaya başlayacaksın. Nasıl yapacaksınız? Biz öbür partilerden bir tanesi değiliz. Onlar dişi çıkmamış çocuk, tecrübeleri yok. Sadece milleti aldatmak için KDV'yi şuraya indireceğim, mazotu buraya indireceğim. Neyle yapacaksın desen cevap veremez. Neden? Çünkü sen de IMF'cisin yahu, sen de Amerikancısın, sen de Avrupa Birlikçisin. Yapamazsın ki. IMF'nin emrinden çıkmadan bunu yapamazsın. IMF'nin emrinden çıkmak iman ister. İman, iman, iman. Hala Konya'da olduğu halde AKP'den kendisini koparmamış olan kardeşlerime sesleniyorum. Gelin bakayım şuraya. Bana bak, ne arıyorsun bu AKP'nin kapısında? Efendim, bunlar da eski milli görüşçü. Saadet Partisi varken sen nerede arıyorsun burada ya? Namaz camide kılınır, havrada namaz kılınmaz. Irkçı emperyalizm kendi emrindeki medya ile gece gündüz insanlarımızı narkozluyor. Narkozluyor. Onu aldatıyor. Ne diyor ona? Diyor ki kardeşim AKP de aynen Saadet Partisi gibidir. Hiçbir alakası yok. Evet, onlar eskiden milli görüşüydü ama gömleklerini çıkarttılar, değiştiler. Şimdi artık milli görüşle bir alakaları yok. Bana bak ey ırkçı emperyalist. Sen bu televizyonlarındaki oyunlarınla kimi aldatacaksın be? Gelmişsin sen bir bardağın içerisine AKP diye bir kireç suyu koymuşsun. Saadet sütünün yerine bu kireç suyunu bana yutturmaya çalışıyorsun. Bana bak arkadaş, kireç suyu başka, süt başka, süt. Süt başka. Kireç suyunu içersen İsrail'e mumya olursun. Sütü içersen Sultan Fatih olursun. Ben bunu söylemeye geldim.
Diyor, bana oy ver, bu zulümleri arttırayım. AKP'nin 5 sene bu kadar oy aldıktan sonra gelip de tekrar oy istemesine Anadolu'nun cevabı ne olacak biliyor musun? Alın da kaçan mı? İnanan bir insan bir defa aldanır. Aynı delikten iki defa geçmez. Bak tekrar ediyorum. Geçen seçimde aldandınız. Sonra şimdi dizinizi dövüyorsunuz. Gözünüz yaştan akıyor. Bir dahaki sefere dövecek diz de bulamazsınız, Allah muhafaza buyursun. Aklınızı başınıza alın. Hak varken batıla gidilmez. Yolunu şaşanın arkasından gidilmez. Onları da kurtarıp tekrar treni rayına koyun. Onlar raydan çıktı, uçurumdan aşağı yuvarlanıyor. Uçurumdan aşağı düşen trene binilmez. Irkçı emperyalizm Amerika'da bu oyunu oynuyor. Avrupa'da da bu oyunu oynuyor, insanları aldatıyor. Bir sol parti koyuyor, bir de sağ parti koyuyor. İki tane kukla. Halka diyor ki seçim yapıyorsun kardeşim. Solu seçersen bunu seç, sağı seçersen bunu seç. İkisi de kendi kuklası. Bizde de 50 seneden beri bu oyunu oynuyor. Şimdi bu oyunu nasıl oynuyor? Bir chp getirmiş, bir de akp getirmiş. Bunların ikisi de işbirlikçi, ikisi de IMF'ci, ikisi de Amerikancı. Aralarında bir fark yok. Bak bu chp, akp bütün havalimanlarımızı, denizlerimizi Amerikalılara verirken ses çıkartıyor mu? Hayır. Başörtüsü dediğin zaman kıyamet kopartıyor. Amerika'ya bir şey verildiği zaman kayıkçı kavgası yapıyor. Kayıkçı kavgası. Ve size bir şey hatırlatayım. Bu CHP'nin AKP'ye kayıkçı kavgası yaparken çatmasına aldanmayın ha. Efendim bunlar şunu yapacaklar, bunu yapacaklar, laikliği bozacaklar filan falan diyor ya. Onları niye diyor biliyor musun? AKP'nin tabanındaki inanmış insanlar AKP'yi bırakıp Saadet Partisi'ne gitmesin diye. Gündüz İstiklal Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda bu milletin evlatları nasıl çalıştıysa yeni Milli Kurtuluş Harekatı içinde aynı şekilde çalışacağız. Milletimize gerçekleri anlatacağız. Sözün özü şudur. 22 Temmuz'da 3 şeye hayır diyeceğiz, 3 şeye evet diyeceğiz. Nedir hayır diyeceklerin bir tanesi? Sömürülmeye hayır. Köleleştirilmeye hayır. Vatanımızın, milletimizin parçalanmasına hayır. Buna karşılık 3 şeye evet diyeceğiz. Yaşanabilir bir Türkiye istiyoruz. Yeniden büyük Türkiye istiyoruz. Ve yeni bir dünya istiyoruz. Onun için oyumuzu Saadet Partisi'ne vereceğiz.